Denizli'nin Karaoğlanı, Denizli'nin umudu, gelecek nesiller için değil, gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışan Denizli'mizin umudu geliyor. Denizli'nin Karaoğlanı, Denizli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Bülent Nuri Çavuşoğlu.
Evet, bu güzel günde bizi ağırlayan siz değerli dostlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sloganımızla çıktık. Dedi ki yetti gari. A buraya kadar geldi. Çiftçi mazot alamıyor, diyoruz ki yetti gari. Hayvancı gübre alamıyor, hayvancı yem alamıyor, diyoruz ki yetti gari. Esnaf Bağkur primini ödeyemiyor, diyoruz ki yetti gari. Burada yaşayan annelerimize söz veriyorum. Kim üretmek istiyorsa, tarımda toprağa kim bir şey dikmek istiyorsa, Nuri Çavuşoğlu sözü, mazot desteği de bizden, gübre desteği de bizden, tohum desteği de bizden olacak arkadaşlar. Ola ki hayvancılık yapmak istiyorum. Ben bu topraklarda üretenden olmak istiyorum. Hayvancılığın yeniden ayağa kalkmasını istiyorum diyorsanız, yine sizlere Nuri Çavuşoğlu sözü veriyorum. Dileyin ki benden hayvancılık yapmak istiyorum diyorsanız, gebe düve desteği de bizden, yem desteği de bizden olacak arkadaşlar. Biz neyi başaracağız? Biz üreten kenti yeniden başaracağız. Şehirde birbirini yemek zorunda kalmayacak. Burada sizlerin ürettikleriyle huzurlu yaşayan bir şehir yaratacağız. Öyle bir sürece geldik. Artık su faturaları bir ailenin belini büker, elektrik faturasını yakmış olduğu kömürü, odunu geçer hale geldi. Burada size söz veriyorum. Suda göreve gelir gelmez ilk işimiz genel kurulu toplayıp suda yüzde elli indirimi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Adil'le Hüseyin çağıralım da.
He?
Adil'le Hüseyin çağıralım.
İşte kadromuz. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Beyaz Belediye Başkan adayımız, Kale Belediye Başkan adayımız, Tavas Belediye Başkan adayımız. İşte kadro.